Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, koyunlarımıza ilaç yaptık. Brusela ilacı. Bizim koyunları ayırdık. Burada da bizim koyunlar, koçlar ve amcamın koyunları var. Sadece bunlar şişeklerimiz. Bunları çıkarttık. Hepsini de ilaçladık. Koçu süsledim. Koyunlar da koça geliyorlar işte. Az önce ayırdıklarımız bir tek bizim şişekler. Dün o siyah başlı koçu süsledim. Bugün de diğer üçünü de süsleyeceğim. Yani artık koyunlar koça geliyorlar. Atı götüreceğim. Babam eve gidecek. Kusura bakmayın sizlere. Benle babam tektik. Çekemedim. Anca ilaçlamasını yaptık. Atı götüreyim. Atımız hazır. Bineceğim. Teknelerin yanına gideceğim. Orada babam binip gidecek.
İşte diğer koçları da süsleyeceğim. Bunu da biraz bir iki üç ufak eksiği var. Onu da yapacağım. Hayırlısı olsun. 2025 koç katımı artık bir iki gündür koyunlar koça geliyorlar. İşte koçlarımızı da süsleyip bu da gölün içine giriyor. Geçen gün de delibaş toklumuz yani artık şişek girdi. Az kalsın boğulacaktı. Şunu böyle bacağından çekip çıkarttım. Yoksa korkacak, direkt içine girecek. Bu göl çok derin ve altı bataklık. Buraya giren hayvanlar çabuk çabuk kurtulamıyor. Derin bir göl hem de bataklık da. Buradaki su koyunlarımıza yetiyor. Bayağı su var. Bu suyu içmiyoruz. Sadece koyunlarımız için yaptık. Yetiyor da. Çünkü suyun üstü açık, biraz pis. Burada da küçük bir kurbağa var. İşte böyle koçları süsledim. Tabii sıcak hava olduğu için koçlar tam kendini belli etmiyorlar. Sıcak hava, birbirlerinin içine giriyorlar ama yine de güzel oldu. Bir koyunların içinden çıkartalım.
Bu erkek kuzu damızlık. Diğerisi de 1 yaşındaki koç. Birisi de bu. Maşallah hepsi de birbirinden güzeller. Diğer dört koçu da bir ara zamanım olursa onları da süsleyeceğim. 3 tane süsledim, 4 tane kaldı. Şöyle bir koyunların içinden çıkarabilsek iyi olacak. Maşallah hepsi de birbirinden güzeller. Şimdi burayı kazdım. Baya bir kazdım. Bir poşet içine yerleştirdim. Süt içine koydum. Hırçayı gelip içsin. Geçen gün bir tabak buraya bırakmıştım. Onun içinde veriyordum. O da kaybolmuş. Hırçayı bayağı bir kilo alsın. Zaten gebedir. Zayıflanmasın.
Artık burası sondu. Şu tepeye kadar bizim yerimiz bitti artık. Bir hafta veya bir 10 güne burada kalacağız. Ondan sonrası başka bir yer var. Orayı düşünüyoruz. Belki oraya gideriz. Orası da köy yaylasına yakın. Çünkü otlarımız bitti artık. Bu sondu. Yani bir hafta bir 10 güne burada idare eder, doyurur ama yine de otlarımız bitti. Hava artık kararmaya başladı.
Şurada sanki bir göz yandı. Tabii akşamdır, kurtlar da saldırıyor. Oluyor, saldırılar da oluyor. Her şey orada bir şeyi görmüş. Orada bekliyor.
Ben de birkaç dakika burada bekleyeyim. Bakalım ne var. Hırçı bir şeye gidiyor ama cesaret edemiyor. Çok soğuk bir hava var. Akşam da hep köpekler tetikteydi, hep havlıyorlardı. Akşam hem soğuktu hem de köpekler havlıyordu. Uyumadım. Şimdi de çok rüzgar var, çok soğuk bir hava. Sanki kışın ortasındayız gibi mont giymişiz, hala üşüyoruz. Evet, videomuz bu kadar. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.